Banyo zamanı geldi, alkışla Banyo zamanı geldi, alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Gümeyra haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Gümeyra haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koptuysan Gümeyra haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Gümeyra haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla, Saçlarını kuruttuysan alkışla. Sen kuruttuysan Gümehra haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun Gümehra haydi şimdi uykuya